Benim rüzgar frekansımın sıklıkları doğu ve batı yönlü olacak. Soruları değerlendirirken etraftaki yeryüzü şekilleriyle ilgili soru çıkar buradan. Yani der ki işte şöyle bir frekans gülü verilir ve şu sorulur. Bu frekans gülünde hakim rüzgar yönünün, yani şunu da verebilir mesela. Der ki kuzey yönünden otuz der esme sıklığı, güney yönünden kırk der. Bırakır. Diğer yönlerden rüzgarın esmediğini söyler. O zaman sen buradan şunu anlayacaksın. Rüzgar burada kuzey-güney yönlü esiyor. Yani bu da şu bölgelerde dağların olduğu anlamına gelir. Anlaştık mı? İşte rüzgar frekans gülleriyle ilgili de size yeryüzü şekillerini görmeniz ya da rüzgarın estiği yön verilerek orada dağların hangi yönlü uzandığını bulmanız gibi şeyler istenebilir arkadaşlar.